Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Çağatay Bey'in iki bin on altı STline Ford Focus aracına gizli özellik açma işlemi, kadran ve S Y N C üç ekrana S T logo aktivasyonu gerçekleştirdik. Şu şekilde araca geldiğimizde kontağı kapatalım. Aracı kilitlediğimizde aracı kilitlediğimizde korna çalıyor. Daha sonra araca bindiğimizde şöyle S T logosuyla bizi karşılıyor. Ayrıyeten S Y N C üç ekranımıza da S Y N C üç ekranımıza da S T Ford Performance logosu geldi. Hem açılışta hem kapanışta bu logo geliyor. Şu şekilde kapattığımızda da S T logosu geliyor. Araçta cam sürelerini kısalttık. Şu şekilde görüyorsunuz. Süreler biraz uzundu, kısalttık. Ayrıyeten hızlandığında otomatik kapı kilitleme, ani frende dörtlü yakma ve yüz yirmide sesli uyarı özelliklerini açtık. Çağatay Bey'e hayırlı olsun. Görüşmek üzere arkadaşlar.